Burayı sökerken içindeki pulların düşmemesi için bir mıknatıstan yardım almaya çalışıyoruz. Ama mıknatıs buraya girmiyor. Kapının arasına düşmesin diye. Belki pul çok önemli değil ama ses yapar şıkır şıkır çatır çutur. Şimdi bunları söktükten sonra dışarıdaki parça kolaylıkla gelecek. Bunu aldık. Yenisini takacağız. Ne yaptın Tosun Paşa?
İyi. Sen ne yaptın yani?
Ya koçum ben de ne yapayım işte.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor. Bu da yeni ayna. Yeni derken sıfır değil, çıkma ayna. Yerine tam olarak oturuyor. Yine aynı işlemi karşılığını, vidalarını sıkıp kapatacağız. Bu eski cıvatalar, bunlar lazım, lazım oldu. Bunları tam şu uç kısmından tutarak şuradan civatayı bozmadan çıkartacağız. Yenisinde yok çünkü. Şuralara takacağız bunları. Böyle aynı zaten. Bu eskiler buraya geçecek ki arabaya tutturabilelim.